Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere HAKPEREST Stüdyosu'ndan sesleniyoruz.
Ben Muhammed Sait.
Ben Ahmet Hüsrev.
Evet arkadaşlar, bugün toplumsal farkındalık adına Kudüs Haftası'na özel bir röportaj videosu hazırladık. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi zaten pandemi sürecinde olduğumuz için biz de hijyen kurallarına olabildiğince dikkat etmeye çalışıyoruz. İlk kıblemiz neresidir?
Mescid-i Aksa.
Size birkaç soru soracağız abi. Buyurun. İlk kıblemiz neresidir?
İlk kıblemiz Filistin Mescid-i Aksa.
Mescid-i Aksa'dadır.
Resulullah Efendimizin miraca yükseldiği yerdir. Kudüs-ü Şerif bizim ilk kıblemizdir.
İlk kıblemiz neresidir?
İlk kıblemiz Kudüs.
İlk kıblemiz neresidir biliyor musun?
Kabe. Mescid-i Aksa.
Mescid-i Aksa. İlk kıblemiz neresidir?
Kudüs. Mescid-i Aksa'mız.
İlk kıblemiz neresidir biliyor musun?
Kudüs'tür.
İlk kıblemiz neresi biliyor musunuz?
Mescid-i Aksa.
İlk kıblemiz neresidir biliyor musunuz?
İlk kıblemiz Kudüs.
Kudüs, yani Mescid-i Aksa. İlk kıblemiz neresidir?
Mescid-i Aksa.
Şimdi size birkaç soru soracağım.
Tabii ki.
Öncelikle ilk kıblemiz neresidir biliyor musunuz?
Mescid-i Aksa.
İlk kıblemiz neresidir biliyor musunuz?
Kudüs tabii.
Kudüs. İlk kıblemiz neresidir?
Kudüs.
İlk kıblemiz neresidir?
Mescid-i Aksa.
İlk kıblemiz neresidir abla?
Mescid-i Aksa.
Kudüs'ün nerede olduğunu biliyor musunuz?
Filistin.
Kudüs nerededir?
Kudüs şu anda İsrail devletinin içerisindedir.
Kudüs nerededir?
Filistin'dedir.
Filistin.
Nerede?
Şu an İsrail topraklarında yani.
Vallahi Umre taraflarında da Arabistan mı?
Kudüs şu an Filistin topraklarında.
Peki nerede olduğunu biliyor musunuz Mescid-i Aksa'nın?
Filistin'de.
Şu anda işgal edilmiş topraklarda, Filistin'de.
Kudüs tabii yani. Kudüs Filistin'de.
Mescid-i Aksa Filistin'e bağlı.
Filistin'de.
Kudüs İsrail'de.
Nerede olduğunu biliyor musun Mescid-i Aksa'nın?
Mescid-i Aksa'yı
ülke olarak?
Ülke olarak Arabistan. Suudi Arabistan.
İsrail'de değil mi?
Filistin'de.
Mescid-i Aksa ve Kudüs'ün günümüzdeki haliyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Üzülüyoruz. Kalbimizden olanlara buğz ediyoruz.
Kudüs'e özgürlük istiyorum.
Tekrar Müslümanların eline geçmesini istiyoruz inşallah. Dua ediyoruz bunun için.
Yani günümüzdeki haliyle ilgili biraz değil yani yüreğimiz yanıyor o konuyla ilgili. İnşallah bir Selahattin Eyyubi çıkar, tekrardan orayı fethederiz inşallah. Olacak yani inşallah o da olacak. Ayasofya'yı açtık, Kudüs'ü de inşallah böyle bir özgür bir şekilde açacağız inşallah.
Evvela şunu söyleyebilirim. Eninde sonunda hak galip gelecektir. Batıl bitecektir. Bunu inşallah Rabbim bize nasip eder. Ayasofya Camii'ni Nasıl özbenliğine kavuşmasını biz nesillere nasip ettiyse inşallah onu da bize nasip eder. Onu da görürüz, o sevinci de yaşarız. Belirli bir zaman içinde olacaktır bu. Çok uzun sürmese de belli bir zaman içinde bu kanayan yaramız da duracak inşallah.
İşgal altında. Batılı müsteşriklerin, Yahudiler başta olmak üzere işgal etmişler Müslümanların elinden. İnşallah Selahaddin Eyyubi'nin gibi fetihle tekrar Müslümanların eline geçecek inşallah yakın zamanda. Yine kıblemiz olacak. Yine rahat olarak ibadetlerimizi yapacağız. Duamız o yönde, beklentimiz de o yönde. En yakın zamanda işgalden kurtulacak inşallah.
KUDÜS ve Mescid-i Aksa'nın günümüzdeki haliyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Ne düşüneceğiz? Çok üzücü bir hal. Yani Müslümanlar biliyorsunuz oraya rahat giremiyorlar. Namazlarını kılamıyorlar istedikleri gibi. Namazı eda edemiyorlar. Belli bir yaş sınırı var. Yani üzücü bir durum. İnşallah KUDÜS inşallah hürriyetine kavuşacak.
KUDÜS ve Mescid-i Aksa ile ilgili nesillerimizi bilinçlendirmemiz lazım. Çünkü orayı Eyyubi Sultanı, Şark'ın en sevgili sultanı Salahaddin Eyyubi sürekli içinde büyüterek fethetti. Allah ona bunu nasip etti. Biz de zihinlerimizde ve kalplerimizde bunu, bu duyguyu, oranın işgal altında olduğunu, ilk Mekke'mizin kirli eller tarafından, ilk kıblemizin kirli eller tarafından kirletildiğini sürekli bilinç olarak zihnimizde, kalbimizde büyütmemiz, çoluğumuza, çocuğumuza anlatmamız lazım ki Allah bize de orayı yeniden fethetmek nasip etsin.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
KUDÜS elbet tekrardan Müslümanların olacaktır diye düşünüyorum. İnşallah Cenab-ı Hak en kısa zamanda bunu nasip eder. Ta ki daha öncesinden Selahaddin Eyyubi, ondan öncesinde Hazreti Ömer'in fethettiği gibi ahir zamanda kıyamet kopmadan önce tekrardan Müslümanların olacaktır inşallah.
Ne düşünüyorum ben görmediğim için oraları hiçbir fikrim yok.
KUDÜS ve Mescid-i Aksa ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşüneyim yani şimdi Yahudilerin topraklarında olduğu için yani bir şey yapacak yok yani. Ellerimiz bağlı olarak gözüküyor yani.
Estağfirullah. Sübhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî barakna havlehu linuriyehu min ayetine. İsra suresinde hatırladığımız kadarıyla etrafını mübarek kıldığımız bir belde diye Cenab-ı Hak tanımlıyor. Mescid-i Aksa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin miraca çıkarken ikinci merci olarak Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, Mescid-i Aksa'dan Sidre-i Münteha, Sidre-i Münteha'dan da ilâ maşallah, Allah'ın dilediği yerlere kadar yükselmesi hususu. Mescid-i Aksa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde de çok mübarek bir yer olduğu ve ısrarla ziyaret edilmesinin efendim çok kıymete haiz olduğu ifade edilmektedir. Müslümanlar için vücutta kalp neyse Mescid-i Aksa'da o şekilde olduğunu düşünüyorum ben. Bizim vazgeçilmezimiz, lazımı gayrimufarik, yani insandan ayrılmaz bir parça olarak düşünüyorum. Yani ez cümle şunu en son söylemek isterim. Mescid-i Aksa bizim eşimiz, annemiz neyse namusumuz ve mukaddesatımızdır.
Kudüs'ün şu anki durumu ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Onun için de şu andaki durumu ne yazık ki Müslümanları istedikleri gibi rahat rahat orada ibadet ettirmiyorlar. Rahat bırakmıyorlar. Onun için üzgünüm.
Yani kutsal, hem üç din için kutsal bir yer hem İslamiyet için. Ama şu an zulüm içinde, İnşallah bir an önce de alacağız yani.
Acil bir şekilde özgürlüğüne kavuşmasını diliyorum.
Evet sevgili izleyiciler, videomuzun sonuna geldik. Sokak röportajlarında işlememizi istediğiniz herhangi bir konu varsa aşağıda Instagram linkini bırakacağım. Oradan bize yazarak ulaşabilirsiniz.
Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızdan haberdar olmak için bildirim tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben Muhammed Sait.
Ben Ahmet Sürev. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Her diriliş heyecanıyla uyandığımızda Selahaddin sorunları kükreyerek kalkacaklar. İman, sabır ve cihatla doğacak güneş yakında, kurtulacak, şenlenecek sevdamız Mescid-i Aksa.